Burası güvenli bir yer değil. Hindistan'da evlenmek mi istiyorsun? İyi güzel ama Mumbai ya da Yeni Delhi gibi bir şehri seçebilirdin. Oralarda her şey kolay hallolur.
Amca hayır hayır demek. Hem ailem benim evleneceğim insanı seçmiş. En azından ben de evleneceğim yeri seçeyim. Evet, Rohit'i yıllardır tanıyorum, iyi arkadaşız ama bana evlilik için resmen baskı yaptınız. Rohit'le evlenmemi bu kadar çok mu istiyorsunuz? O zaman düğünüm Udaipur'da olacak. Son sözüm bu. Hem amca, her şey on gün içinde olup bitecek, sen sakin ol, sakin.
Mayra, bana sakin olmamı söylüyorsun ama bu ne kadar tehlikeli bir iş anlamıyorsun. Ünlü bir fabrikacının kızı, nüfuzlu bir bakanın yeğenisin. Şehirde korumasız gezemezsin, kabul et. Bu son derece tehlikeli.
Amca lütfen bir dakika. İzninle telefonu tekrar konferansa almak istiyorum. Böylece ne büyük ve köklü bir aile olduğumuzu bütün otel halkı öğrensin.
Senin aklın başına gelmeyecek, belli oldu. Bana başka çare bırakmıyorsun. Sana yirmi dört saat eşlik edecek bir güvenlik görevlisi bulacağım.
yirmi dört saat mi? Ne? Amca hayır, beni hayattan soğutmak mı istiyorsun anlamıyorum ki.
Üzgünüm kızım. Ama bana gerçekten başka çare bırakmadın. O korumayı derhal ayarlayıp en kısa zamanda sana yollayacağım. Bu arada kapı ve pencereleri daima kapalı tut. Odandan da çıkma, tamam mı?
İyi geceler amca. yirmi dört saat güvenlik mi? <laughs> Yok artık.
Anne ne oluyor? O kutuyu neden böyle saplantı haline getirdin? Kimsenin çalacak hali yok. Rahat rahat aç.
İçinde ne var biliyor musun?
Ne?
Sümer! Oh, oh. Ah! Sen ne yapıyorsun burada? Git Koyal'ı okula hazırla. Hadi çabuk ol. Çünkü bugün sıra sende canım.
Ha, bugün sıra sende canım. Sıra falan yok, yürü. Ben uğraşamam.
Kızım dur bir dakika, dur bekle. Bunda ne var biliyor musun?
Ne var anne?
Markamın yepyeni ürünü var canım. Benim turşularımın. Al bak. Peki yeni olan ne biliyor musun?
Hayır.
Karşınızda Mohini'nin acı turşuları. Üstelik bu kez kutuda yepyeni bir fotoğraf var. Fotoğraftaki kim biliyor musunuz? <laughs> Ben tabii. <laughs> Mohini'nin acı turşularından yiyin. Mohini gibi acılı. Annen artık eskisinden bile daha ünlü olacak.
Anne? O sen misin?
Evet, ne oldu?
Anne ne yaptın sen söylesene. Yani yüzünü saklamak için bayağı uğraşmışsın öyle görünüyor. Siyah bir hayalet gibisin.
O, o ne demek?
<laughs>
Aa, ama ah!
Ah! Anne, çok yazık çok. Ah! Bu tantana bu fotoğraf için miydi? Mohini'nin acı turşuları. Ah! Ah, anne bana sorarsanız ürün o kadar güzel ki Mohini'nin fotoğrafı bunu hiç ama hiç etkilememiş. <laughs>
Sen, senin işin bu öyle değil mi? Seni tanıyorum, bu kesin senin işin.
Anne lütfen ama benim böyle saçma sapan işlerle uğraşacak vaktim yok.
Ah!
Hı? <laughs> Karşınızda pazarın en iyi ürünü. Satabdi turşuları. Ding dong.
Ah! Sen e, benim fo- fotoğrafımı taklit etmişsin. Benim ne yaptığımı nasıl öğrendin? Benim kutuların üstüne yeni fotoğraf... Sen!
Anne, anne, anne. Ben söylemedim anne, ben söylemedim.
Sen yapmadıysan kim yaptı o zaman?
Anne, anne ben söylemedim.
Kim söyledi karına?
Tamam anne ben değil, ben değil anne.
Nasıl öğrendi o zaman söyle bana.
Anne ben değil, ben söylemedim anne.
Yalancı, sen değilsen kim o
Ben söylemedim.
Ay.
zaman?
Yemin ederim ben söylemedim.
Bu ailede bir düşmanım var ama kim?
Güzel değil mi? Satabdi turşuları. Ding dong.
Eh. Sümer söylemediyse kim söyledi o zamana?
Drew, kalk hadi okula geç kalıyorsun. Doğum günü bitti, hadi kalk. Drew.
Rudra hayır. Öyle olmaz. Dinle. En iyisi gıdıklamak. Ayaklarından. O zaman başından.
Dhruv çabuk.
Ha, tamam baba, tamam kalkıyorum. Neden kaldırdın?
Okul yok mu bugün?
Ama çok eğleniyordum. Çok güzel bir rüya gördüm. Kocaman bir bahçedeydim baba. Üstelik annem de vardı. Beni salıncakta sallıyordu ve ben de resmen uçuyordum. Annem beni sallarken hep gülüyordu baba.
Hadi kalk. Teyzen yardım etsin de çabucak giyin.
Kızdıysan özür dilerim baba.
Aferin benim güzel kızıma, hemen hazırlandı.
Özür dilerim baba. Bana lütfen kızma, olur mu?
Hayır oğlum, kızmadım. Siz öyle ne yapıyorsunuz?
Ha, hiçbir şey baba, hiçbir şey. Kahvaltı ediyoruz işte.
Seni güldürmeye çalışıyoruz Rudra amca. Az önce kızdın öyle değil mi?
Hayır tatlım, hayır. Kızmadım.
Affedersin baba, ben annem hakkında konuştum diye bana kızdın sanmıştım da. O yüzden de...
Hayır oğlum. Yok öyle bir şey. Evet. Onu bazen özledim, doğru tabii. O zaman da yüzüm...
O zaman da yüzün sabahki gibi oluyor. İşte böyle asılıyor.
Öyle mi? Çok akıllı bir çocuk oldun. Hakkımda başka ne biliyorsun?
Fazla konuşmayan bir babasın.
Evet, hatta hiç. Aman Allah'ım. Senin koca bir günde söylediklerini ben sadece bir dakikada söyleyip bitiriveriyorum.
Koyal.
Yine ne yaramazlık yaptın?
Koyal. Seni yaramaz seni. Sen yaptın değil mi? Annene fotoğraf çekimimi hemen gidip yetiştirdin öyle değil mi?
Söylesin anne, ne olacak ki? O çocuk.
Hayır gelin hanım, sen karışma. Bana bak, seni bir güzel pataklayacağım ona göre. Öyle mi?
Yenge, onları okula götüreceğim. Dhruv, Koyal, hadi geç kalıyoruz.
Hadi doğru okula hadi. Hadi.
Evet amca, tabii ki oteldeyim. Bütün talimatlarına uyuyorum. Kapıda, pencerelerde hep kapalı. Aslında otelle ilgili bir sorun var. Burada internet bağlantısı yok, o yüzden de... Alo? Alo amca? Orada mısın? Ama seni duyamıyorum amca. Alo? <laughs> Hmm. Ah, şuraya bak. Sarıklar, sariler, şallar, hepsine bakmak istiyorum. Vay canına.
Amca, telefonuna baksana. Hem biz kendimiz gideriz, merak etme. Okul hemen şurada zaten.
Peki, kendinize dikkat edin. Tabii sen de.
Hadi gel Dhruv.
Ah, şuna bak. <laughs>
Efendim, beğendiniz ama o erkekler için.
Yani kızların giymesi suç mu olur? <laughs> Bu harika. Ayna var mı?
yirmi dört saat koruma öyle mi?
Aa, yine mi Dhruv? Senin de bağcıkların hep çözülüyor.
Sen git, ben hemen geliyorum.
Peki tamam.
Hey şapkam. <laughs> Merhaba. Teşekkürler ufaklık.
Mumları üflerken ne dilek tuttuğunu merak ettim.
Allah'tan annemi bana geri yollamasını istedim.
Ama nasıl geri gelecek? O cennete gitti, buraya dönemez ki.
Bazen şunu merak ediyorum. Madem annem geri dönmeyecek, acaba Allah bize onun yerine başkasını yollamaz mı?
Söyle bakalım, şapkam nasıl, güzel mi, yakışmış mı bana? Bundan daha güzel bir şapka, öyle değil mi?
Anne.
Ne? O kadar ürkütücü müyüm?
Anne.
Ee, peki, tamam, tamam, tamam ağlama, tamam, tamam. Ee, şey, anne, annesi neredesin? Ağlama. Sakın ağlama, ben, ben, ben anneni bulacağım. Ee, nerede bu çocuğun annesi?
Dhruv sen ne yapıyorsun? Zil çaldı, hala buradasın. Hadi çabuk gidelim yoksa yine öğretmenlerden laf işiteceğiz. Hadi çabuk olsana. Hadi Dhruv.
Bu şapka insanları korkutuyormuş.
Hayır efendim, olmaz.
İstemiyorum.
Hayır olmaz. yirmi dört saat çalışacak durumda değilim.
Ha, o, affedersiniz.
Üstelik evet ayrıca
Aa, evet, ben şunu alayım.
Tamam.
kendine dikkat et oğlum. Babana yeni bir iş verdiler. Sen uyandığında burada olmayacağım. Ama merak etme, gözüm üstünde. Ve teyzeni de üzme sakın, anlaştık değil mi? O seni sabahları okula yolcu edecek, tamam mı? Ne oldu? Aklında yine neler var söyle. Okuldan döndüğünden beri öylesin.
Teşekkürler ufaklık. Söylesene, şapkam nasıl, güzel mi, yakışmış mı bana? Bundan daha güzel bir şapka, öyle değil mi?
Baba.
Ne oldu? Okulda bir şey mi oldu?
Biliyor musun, ben bugün birini gördüm.
Kimi gördün?
Ben bu bugün annemi gördüm.
Ne oldu? Yine rüyana mı girdi?
Hayır. Hayır baba. Annemi gerçekten karşımda gördüm. O gerçekti.
Dhruv, böyle bir şey mümkün değil. Başkasını görmüşsündür.
Gerçekten baba. Gördüm onu. Bizim okulun tam önündeydi. Okula doğru gidiyordu ve yüzü de hep gülüyordu. Tıpkı fotoğraftaki gibi. Evet baba, o annemdi gerçekten. Başında bir şapka vardı ve benim de başıma dokundu. Hatta saçlarımı okşadı.
Bir şey anlaman lazım. O kadın her kimse senin annen değildi oğlum. Annen artık yok. O artık istese de dönemez.
İyi ama baba...
Yeter Dhruv lütfen. Biliyorum daha çok küçüksün. Ve anneni tabii ki çok özlüyorsun. Bak oğlum. İnsan isterse anılarla yaşayabilir. Ama yalanlarla değil. Kendi kendini boş ümitlerle doldurma lütfen. Gerçek şu ki, senin anneciğin öyle bir yere gitti ki oğlum, oradan buraya geri dönmesi mümkün değil. O artık bizimle değil. Ve sırf benim yüzümden. Benim yüzümden.
Baba sakin ol, amcamı bilirsin. Her şeyi abartmakta üstüne yoktur. Yok öyle bir şey. Ben iyiyim. Evet evet. Koruma kaçta gelecek demiştiniz? Sekizde öyle değil mi? Söz veriyorum, onsuz hiçbir yere gitmeyeceğim. Sevindin mi?
Efendim iki yüz dört numaralı odadaki konuğumuz beklemenizi rica ediyor. Şu anda uluslararası bir görüşme yapıyor o yüzden. Görüşmesi biter bitmez sizi bir araya getireceğim. Uygun değil mi?
Evet anne. Görev bugünden itibaren başlıyor. <laughs> Ne? Hayır, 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 hayır. Öyle saray düğünü falan istemiyorum. Çevremizde saray düğünü yapan o kadar çok insan oldu ki. Ben demode şeyler istemem. Ben farklı bir şey hayal ediyorum. Akıllara zarar bir şey. Ve onu burada bulacağımdan hiç şüphem yok anne. Evet anne, tabii ki düğüne hala vakit olduğunu biliyorum. Ama burası o kadar güzel bir yer ki bir görsen. Yani burayı biraz daha gezmek istiyorum. Bu, bu, bu adeta bir macera.
Çok özür dilerim efendim ama sizi biraz daha bekleteceğiz. Uluslararası görüşme olduğu için. Buyurun oturun.
Evet, koruma sekiz civarı gelecekti ama gelip gelmediği hakkında bir fikrim yok. Evet, buranın standart saati farklı, ben de biliyorum. Ama standart saate göre değil de kendi vaktime göre ayarladım ben. Hmm, ama evet haklısın. Madem bir saat konuşulmuş ona uymam gerekir. Tamam anne, kapatıyorum, seni seviyorum.
Efendim?
Daha bitmedi mi? Buraya sekizde geldim ama sekiz kırk beş oldu. Hanımefendiye söyleyin kendine başka bir koruma bulsun. Onun önemsediği şeyler var mı bilmiyorum. Ama benim vaktim değerlidir.
Efendim lütfen iki dakika. Hanımefendi birazdan geliyor lütfen.
Günaydın.
Günaydın efendim.
E, korumam nerede, gelmedi mi daha? Onun için sekiz olmadı herhalde.
Hayır efendim, tam sekizde buradaydı. Tam kırk beş dakika sizin inmenizi bekledi. Siz bir türlü inmeyince de sinirlenip kalktı gitti.
Ne? O, o tam vaktinde mi geldi?
Evet.
E, gitmesine niye engel olmadın? O nereye gitti şimdi?
Şu tarafa gitti efendim.
Beyefendi, ben zaman kavramı olmayan biriyle çalışmam. Kendisini kırk beş dakika bekledim.
E, bir dakika. E, durur musunuz biraz?
Üzgünüm ama siz ne derseniz deyin.
E, adı neydi? Rudra! Merhaba, ben... Oh! Ah!
Ee, ben, ben üzgünüm. Rudra'ydı değil mi? <laughs> Merhaba, ben de Mayra. Sizi beklettiğim için çok özür dilerim Bay Rudra. Aslında tam vaktinde geleceğinizi tahmin etmedim. O yüzden düşündüm ki... Merhaba. <laughs> Nereye daldınız, ne oldu? Bakın, en baştan başlayalım mı? <laughs> Hadi öyle yapalım. Merhaba, ben Mayra ve çok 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 özür dilerim. Hayır, özür diledim ya. Nereye özür diledim dedim. E, aşk olsun, kaç kere söyledim. Öyle bir yere gidilmez ki. Özür dilerim. E, başka ne yapacağım anlamadım ki. Ne tuhaf adam.
दिल की धड़कन सुनी।